Satayım.
Ya kes lan.
Ne vurun lan?
Kes, kes lan.
Aa, siz burada mıydınız? Vallahi ya. Şimdi Jujutsu Kaisen dünyasında hayatta Kapat lan çeneni, kapat.
İlk önce şu bir abi sus sus. Sus, şu bir içime girsin.
Bir dakika, benim OP'm var mı? Ha, varmış. Keep inventory açalım yoksa sıkıntılı oluyor.
Oh girdim.
Şimdi.
Tamam, ne olsam şimdi burada. Messi mi olsam? Messi var.
Burada random var, Gojo var.
Icardi var.
Gojo yanlış yazılmış bu arada. Araya şey koyulması lazım. Itadori var.
Ben Gojo oldum.
Sen Gojo mu oldun? Sen Gojo mu oldun? Bu ne?
Ben Gojo oldum.
<laughs> Bu ne bu arada?
Kanka istersen bunu takabilirim ama burnuma geldiği için takmıyorum.
Bu ne lan? Ender eve kızartmış Ender. Oh, gel buraya. Bakın arkadaşlar.
Kanka.
Ananı satayım, ne oluyor lan?
Denedim. Denedim.
Neyi denedin oğlum?
Kanka.
Sukuna parmağı bulursan bana ver bu arada. Ben şu an çok güçlüyüm.
Sırma
Bu ne oğlum, biz mezarlıkta mıyız?
bakma güçlüyse. Ama bence güçlü değildi. Sen aldın.
Ben güçlü... Bu ne? Yat lan aşağı. Kullanamadım. Bu ne lan? Şş, gelsene be. Bu ne oğlum?
Ay, tokmak buldum. Gel kafana vurayım.
Hakim tokmağı değil mi lan o?
Toing.
Eve baksan oğlum. Şeye benziyor. Mavi Slime'ın Survival'larda yaptığı eve benziyor. Ama gene de güzel duruyor. Gel bakalım içine.
Evin altına baksana be. Evin altına bak. Ya Allah. Evin altına bakar mısın?
Burada çok pis dogfight var. İt dalaşı var. Dogfight, it dalaşı. Ya kapıyı arayamayacağım. Bu yemek falan var lan, şansa bak.
Evin altındakiler. Kanka niye burada bu kadar levye var?
Nerede levye var?
Tezgah. Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu.
Bunlar,
Kanka sana özel gücümü kullanacağım. Gel buraya. Aminake saldırısı.
buralar kesin.
Kanka benim şu an oyunum öküz gibi dondu, bekle. Sınıf var.
Kanka yukarı çıkınca çok ses var. Aha gel.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Allah. Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan.
Kanka ne oluyor oğlum?
Abi kendine abi. Lan tezgaha uğradım.
Bu ses ne?
Abi kendine abi la.
Kulağım
La sakin ol la.
Alın lan. Tezgah tezgah.
Ne oluyor lan? Okula girdik galiba biz.
Kanka tezgaha uğradık. Bizi kurtarayım derken ben bizi tezgaha uğrattım.
Kanka ben bir şey kırdım orada.
Kusuruma bak.
Ondan dolayı olabilir mi?
Yok.
Dur bir saldırılarımı puanla.
Abi menemen yedim diye.
Saldırılarımı puanla. Hangisi en çok vuruyorsa onu kullanacağım. Gel. Bu tek he, uçuruyor bu.
Çok kötü.
Uçuruyor, uçuruyor.
Çok kötü.
Pardon, gene aynısını kullandım.
Hala kötü. Bir de dur bir de benimkine puanla bakayım. Lan zıplayamıyorum.
Pardon.
Benimkine puanın kaç acaba? Çok sevdim.
Nasıl öldürdün lan? Bana parmak lazım, parmak.
Tek skill bu.
En güçlü skill de o.
Bende olan ama
Oğlum bu ne lan, her yerde yapı var.
biraz güçlü sanki.
O okula gitmeyelim, bizi tezgaha düşürüyorlar orada.
Kanka internetin harbi çok kötü.
Ben ya boş ver, şu an oynuyoruz. Oha bu ne lan? Domain expansion mı açılmış yukarıda, baksana oğlum.
Ender Bey'in interneti. Ender Bey niye 9 saniye arayla ayağınız hareket ediyor? Mal mısın?
İnternetim bence gayet güzel.
Ender Bey
Lan ya senin ben var ya şimdi he.
ben buraya nasıl gireceğimizi biliyorum, durun. Tamam kapıyı açtım Ender Bey. Ender Bey ölmüş.
Efe Bey biraz internet gecikmeniz mi var acaba? Benim ilk amacım Sukuna parmağı bulmak. Gojo Bey'in de level atlamak sanırsam.
Ender Bey konuşursanız çok sevineceğim. Aha menemen.
Hayır hayır hayır, ondan yaratık çıkıyor. Ya abi.
<gasps> Bir silah. Oğlum tekniğim çalışmadı.
Hoş geldiniz.
Yoksa teklerdim ben onu.
Kanka.
Aa, obez. Ben bunlar umurumda değil.
Tokan gel.
Yukarıdaki obeze gidiyorum ben.
Daha sen bunları kesemiyorsan.
Gel buraya.
Yukarıda hakikaten obez var.
Yukarıdaki obez ölmedi ben vurunca. Bir daha gidiyorum o obeze.
Demek ki senin gibi zayıf değil.
O obezi keseceğiz.
Gelin lan bana. Sülalecek gelin oğlum. Ananı satayım. Hepiniz değil işte ya. Efe senin ben var ya. Kaç çıkamıyorum oğlum.
Hedef ben miyim lan?
Oraya gelmeyeyim lan.
Oraya gelmeyeyim lan.
Tezgah lan bu. Ananı satayım. Ananı çok.
Gel lan buraya. Sağdan soldan
Kesiş saldırıları atıyorum. Arkadaşlar gider misiniz? Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan.
gelmiyorum. Gelin gelin gelin. Hepiniz gelin. Olmadı.
Kanka sen obezi kesmeyi bırak da şunları keser misin?
Gel bir de.
Ya öleceğim.
Hedef ben miyim lan?
Hedef ben miyim lan? Orhan! Obez nerede?
Beyefendi gidin bir. Abi obez adamla savaşmak istemiyorum.
Ya gebersene. Nerede oğlum o obez?
Ay, ay.
Lan oğlum yaratığı nereye soktun? Yaratık nerede?
Aa, kılıcımı buldum. Eski kılıcımın
Yaratık nerede? Yaratık.
aynısı.
Efe Bey biraz daha söylemezseniz neler yaşayacaklardan sorumlu değilim.
Saldırıyordu. Oy kemikler.
Ya obez herif nerede diyorum. Kodum sana.
Kemikler. Kemikler. Abi ortadaki chestlerde ne var çok merak ediyorum. Bir de Ender senin sesin hiç gelmiyor şu an.
Nasıl gelmiyor? Ne demek? Yarın oğlum.
Ya yerin altı işte kardeşim. Ben ne bileyim neresi tam olarak.
Ben şu okula tekrardan giriyorum.
Ezbere mi biliyoruz? Gireceğim ben de bir yerin altındaki adamla yandaşlarını öldüreyim.
Ben öldürdüm valla.
Vallahi maşallah malum parti gibi savunuyorlar.
Şey. Deniz üstü köpürü.
Kanka obez adam adamlarını yanlışlıkla diğer obeze gönderdi. Şu an içeride çok büyük kavga var. <laughs> Abi ben biraz güçlü bir şey yaptım yanlışlıkla.
Ben buradaki yarata skill atıyorum. Bununla kesiş saldırısı işe yaramıyor. Gebermiyor ki oğlum bu. Yarım saat buna vuruyorum.
Aha. Altı gözler. Altı gözleri buldum. Let's go.
Aa, sonsuzluk başarımını açtın. Çok. Arkadaşlar R'ye basarak bu arada skill'leri değiştirebiliyoruz şuradan. Modun linkini açıklamaya koyarım.
Niye?
Kork. Ne niye oğlum? Belki adamlar da oynamak istiyor. Tezgah lan bu.
Gebertim seni ezik ucum. Allah. Şey oldu.
Ya abi niye herkes bana saldırıyor?
Abi ben bu ortam...
Bu karı kim? Dışarıda anime karısı var. Hedef ben değilim lan.
Hayır dur, bu bizden. Oğlum bu Hajime. Kashima bu. Kashima.
Kanka benden değil, senden o. Ben Sokona'yım. Bana gelme gelme. Gelme.
Sukuna sana geldi. Sukuna sana geldi.
Bu ne oğlum?
Sukuna geldi. Sukuna geldi.
Sukuna mı geldi? Ben geldim lan. Sukuna abi çağır.
Kendinle vs atıyorsun abi.
Sukuna nasıl geldi ama? Aa! Kanka o dediğim mimi koysana şuraya. Abi git. Gelme oğlum
Where you go, I go.
Where you go? Where you go I go. Ananı. Ya Mahoraga niye var burada?
Abi Sukuna.
Kanka biz çok kötü bir yerdeyiz bu arada. Taciz ediyorlar.
Kanka Sukuna 2 hasar yemiş.
Kaç canı var?
900 canı var. Şu anki canına bakıyorum bekle.
Şah.
Kanka şu an canını doldurmuş.
Abi arkalı önlü giriyorlar abi. Gir karambol abi.
Kaçıyorum ben.
Hayır, yanlışlıkla Sukuna'nın yanına geldim.
<laughs> Kanka şu yaratıkları keselim bari, yardım et. Ne oluyor? Tacize uğruyoruz yemin ediyorum ya.
Oğlum akıllı da. Yardım falan da etmiyorlar. Mahoraga bu da değil mi? Hanami'ymiş. Hanami bana vuramıyorsun değil mi lan? Gel gel.
Ya Sukuna siktir git ya. Abi tamam, en iyi Sukuna sensin. Kaç canı kaldı Sukuna'nın?
İnan bilmiyorum.
Abi bu adam beni kandırıyor, ciddiyim ya. Sukuna'dan intikam alacağım. Alamam ki. Adam beni her kaçışımda dövüyor. Niye her yerde? Yuta abi koru bizi Yuta abi. Orada ne oluyor? Ya! Oğlum herkes niye bana saldırıyor? Hedef ben miyim lan? Kanka Mahoraga da var burada.
Ne oluyor?
Kanka şu şahısı üzerimden alır mısın?
Dur. Heh, al dal. Dal dal dal.
Seni bölebiliyor muyum?
Yemin ederim sonunda rahat bir şekilde ses dinlemek.
Kulağım gitti anasını satayım ya. Ben acaba ne zaman güçleneceğim?
Kanka benim domain expansion değil de simple domain'im oldu.
Ne yaptın lan?
Ne bileyim güçlendiriyorum.
Kanka R'ye bas, open deyince açıyorsun. R'de open var bak.
Aa, bana gelmemiş daha o zaman.
Kanka bu ne ya? Geldi geldi, sen göremiyorsun.
Aa yok, gerçekten gelmemiş.
Ne oluyor? Burada panda var. Pandaya saldırsam yardım eder misin?
Koca Oğuz'a dalıyorum ben şu an.
Ya ben bu pandayı niye vuramıyorum?
Keseceğim.
Kafadar ayılar.
Nobara gibi bir şey bu büyük ihtimalle. Ben parmağı nereden bulacağım peki?
Ya çıkıyor rastgele.
Ben şu ayıya dalacağım. Kanka yardım et.
Gel.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Kanka bu benim takımımdan dalamıyorum ben buna.
Yumruk atman lazım. Sen beni öldürüyorsun bu arada. Bu ne lan?
Gojo'yum ben.
Magma canavarı var burada. Şey mi acaba?
Pandayı kestim ben de sayılır.
Tamam sal kanka.
Gel panda gel.
Ya benim elime niye yün geliyor? Kaçmam lazım. Geto ile beraber savaşıyorum lan ben.
Geto bana hasar verebiliyor. Diğer hiçbiri veremiyor.
Ben Geto ile savaşıyorum. Ben onunla savaşmam. Onunla beraber savaşıyorum. Ben cidden parmak bulamazsam aşırı sıkıntı yaşayacağım.
Bana Geto sıkıntı yaşatıyor.
Bana saldırmıyor ama arkadaki ucubeler saldırıyor.
Oğlum kimse ettiğin yok ya.
4 tane ekstra canım var. Ne yapmam bekliyorum yani? Kanka bu ucube lav yaratığı da var. Ha, benim başka şey kesmem gerekiyor. Parmak.
Vur bu açıkken.
Böldüm seni.
Dur bekle. Ha vur.
Kazanmaya çalışıyorum o achievement'ı. Aha, bir şey oldu.
Onu ben açtım lan az önce. Sen nasıl açamadın oğlum?
Kanka. Kanka benim domain expansion benim şey kendi skillimle vurduğumda saymıyor oyun, o yüzden. Zenin diye bir eleman geldi, kurtardı beni.
Nasıl seni kurtardı? Zenin mi de değil mi?
Geto'ya hiç hasar veremiyorum. Sukuna parmağı buldum.
Acilen at, acilen ne olur Allah'ını seviyorsan.
Dur be.
Geto'yu ben alırım bu arada bana atarsan. Ben de öleyim bekle.
Neredesin?
Öleceğim bekle. Domain expansion açacağım orada ver. Arkandayım. Tamam gel şimdi bak. Taciz edeceğim oradakileri izle. Wither Tracer ay. Pardon yanlış oldu.
Silah. Lan. Fame 2, Fame 1.
Ha ha ha! Sukunayım seni. Gojo var lan burada.
Allah belanı versin kocaman şey.
Gojo'yu öldürdüm. Kapatıyorum bekle kapatıyorum.
Geto'yu kestim. Geto'yu kestim. Bir sürü şey oluyor.
Tamam kapattım. Dedim bak ortalığın anasını ağlatırım diye. Kanka şu an beni kimse yenemeyebilir he.
Kanka ben bayağı şey oldum.
Ben az önce Gojo'yu kestim.
O fight'ın içinde geliştim ben.
Gojo'yu kestim bu arada. Kayıtta görürsün editlerken.
Kanka Geto'yu kestim ben.
Sonsuzluk diye bir büyü var lan bunda.
Sukuna vs Sukuna yaparsak kim kazanır?
Sukuna kazanır bence.
Hangi Sukuna?
Sukuna işte.
Kanka ben reverse teknik diye bir şey açtım. Sana kaç vuracağım acaba? Gelsene ben.
Kanka bir şey değil mi? İkinci bir tane yer, ikinci bir tane şey Sukuna şeyi bulursak ne olur? Sukuna şeyi adını unuttum parmağı.
Parmağı. Hakikaten lan ne olur.
Ben onu yersem
Sen yiyemezsin. Sen yesen bir şey olmaz ki. Sen Gojo'sun oğlum.
nereden bileceğim ben? Yani belki Gojo Sukuna olacak.
Ne alaka oğlum? Sukuna'nın yemesi gerekmiyor mu? Ben yiyeceğim. Burada hala yaratık doğuyor bu arada.
Yo ben değil.
Hadi beyler.
Kanka bu arada etrafında parlaklık olan şeyler, mavi parlaklık olan şeyler ya bu Sukuna parmağıdır ya da XP'dir.
Mon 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 değil abi. Oğlum bir siktir git peşimden ya. Allah Allah. Acıyoruz adam, adam hala bize geliyor.
Geto bir daha geldi.
Uyarmıştım.
Abi orada da dev birisi var yarasa diye. Ay Samurai in Armor'muş.
Kanka ben bir tane daha Sukuna parmağı yersem ne olur?
Ya inan bilmiyorum. Bil inanıyorum.
Bak şimdi o özelliğimi açtırtmayın bana ya. Kurse power'ım yok ki, nasıl açacağım?
Itadori Yuji var lan burada.
Geto'yu bir daha keseceğim ben galiba. Güçlenmeye gidiyor.
Öldü. Tamam, şimdi siz yandınız. Nerede benim domain expansion'ım?
Geto da vuramıyor artık bana bu arada.